Beraber gene bir Scary Teacher videosu çekeceğiz ve yanımda şu an Ahmet TR4 var. Evet, şimdi kamerayı açıyorum. Bir dakika. Kamera açılmadı. Lan nasıl? Pardon.
<laughs> Yine fotoğraf çekti.
Tamam, girdim. Ya bu çok donuyor ya. Tamam, başlıyorum. Önceki bölümleri oynadık ama bir sıkıntı oluştu. O yüzden bu bölümden başlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Yemi yemi. Şimdi bu pastayı alıyor. İlk başta izleyelim ne yapacak.
Nami nami nami.
O ben geçen videoyu 15 dakika çektiğim için öyle oldu. Bu sefer 13 dakika çekeceğim.
Evet.
Ya da 12.
Ya da 11.
İşte 11 dakika. Şimdi oha, karıya bak.
Kendisi sporcudur. Evet, orada havai fişekler var. Havai fişek.
Yukarı çıkıyor.
Havai fişek.
Tamam.
<laughs> Çok balığı Çok balığı gibi bağırıyor.
Ben asla bağırmam. Oha. Havayı bir şey bak.
Havai fişek.
Oho.
I will punish you, you
Uşağım uşağım uşağım.
Uşa. Uşa.
Uşağım.
Uşa. Merhaba.
Merhaba.
Ne anamı?
I will make sure
Uşa.
Seni anneye şikayet edeceğim. Havai fişek.
Stay out of my house!
Oh.
Havai fişek.
Ne oldu lan? Kedi. Bu evde ne var? Giremiyoruz.
Havai fişek.
Ya. <clears throat> Git artık karı. Pis karı. Git onlar.
Gene gelecek.
Arkadaşlar Scary Teacher'ın gerçek adı Scary.
Scary değil, scary. Scary korkunç.
Scary.
Teacher öğretmen demek.
Onu biz de biliyoruz kardeşim.
Aynen biliyorsun. Bekle.
Scary'yi bilmiyoruz ama Teacher'ı biliyoruz. Ya neden çalıyorsun?
Stupid bell again.
Diyor ki Bellingham. Yani Bellingham'ı sevdiği anlamına. Arkadaşlar şimdi bazı YouTuber'lar var. Diyorlar ki yani.
Onu biz de biliyoruz kardeşim.
Yok bekle bir.
İlk önce şeyi al.
Sus lan söyleyeyim.
Sen kim ben kim? Uzat. Yüzünü at.
Ağlama ana.
I will make sure you'll never bother me again.
Mordem hiç gözükmedi. Onu gösterme.
Ya ben şimdi ne yapacağım, ben anlamadım. Abi ben anlamadım.
Ay ben anlamadım.
Bu ne lan? Of.
Mağazadan satın al.
Hakikaten. Ama ne?
Şunu havai fişek.
Evet. Yine havai fişek aldım. Şimdi bunu o garın.
Tamam.
Bunun kafasına mı atayım ben?
Yok. Şimdi git. Git git. Gitsene.
Ne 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 ne.
Tamam. Şimdi mumu çıkar. Şimdi dur, bandı al, bant. Bantla sar.
Time to party.
Kaç.
Dın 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 dın.
Time to party.
Evet, parti parti.
Besin.
İşte günah var. Evet, burası da benim evim.
Happy birthday to me.
Karta.
La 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 la.
Bu şakayı anneme yapsam ne yapar bana?
Happy birthday to me.
Seni mezar.
La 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 la.
Oha. Kulağım sarı.
Kaç dakika oldu video? 5:35. Arkadaşlar az önce video yaptım valla. 2 saat sizin için harcadım. Ama olmadı. Bu arada kanala like atmayı unutmayın lütfen.
Bakın.
Lan biz bu bölümü oynamadık.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Mahmut abi ve Mordem'le biz de Scary Teacher bölümü çektik.
Size
Ama neden bana abone, like, yorum atmadınız?
sus lan bağırma.
Arkadaşlar ben takipçilerime hiç bağırmam, kızmam yani.
Kitabımı mı çalayım, ne yapayım?
Ne yapacak ki?
Ne yapıyorsun?
Geliyor.
Ben ne yapacağım? Şimdi not. Evet. Şimdi siz de
O. Kafasına uyku ilacı koyacağız.
İlacı.
Bizim öyle. Çabuk mu?
O inşaat eldiven.
Eldiven. Bir dakika, ne yapacağız biz?
Hakikaten biz bu eldiveni.
Bir tekrar başlat hele bölümü. Ben anlamadım.
Ben de lan.
Tekrar başlat işte. At hele kırılsın.
Ve televizyonla ilgili bir şey olmalı. Çünkü
At hele kırılsın. At.
atamıyorum. Hah.
Keşke kırsaydım. Bir bölümü tekrar en baştan başlat. Anlarız.
Tamam da nasıl yapayım? Bir dakika.
Çık.
Reset atayım. Şimdi izleyeceğim. İngilizcem tam değil de. O yüzden şey yapamıyorum. Ha! Diyor ki bu öğretmenin spider örümcek demek en sevmediği, yok ne var? En sevmediği kitap örümcek kitabı galiba.
Bir dakika, bir dakika çevir.
Şimdi dur izleyelim.
Rom.
Aa, biz örümceği nereden bulacağız?
This will always be my favorite show.
O şey var ya, o şey böyle karanlık oda.
Bir dakika.
Oradan bulabiliriz.
He.
Bir dakika dur ben bir şey yapacağım. Nerede mağaza? Mağaza neredeydi?
Eldiven al.
Tam da eldivene ne yapacağım?
Eldivenle işte örümceği tutacağım.
Aa doğru. Allah Allah, para veriyor. 330 paramız var. Bir tane alayım.
Yani ya ondan alma, neden aldın?
Niye almıyor? Ha.
Kaç 10 tane
Ben kaç tane aldım ondan?
hepsini
Ya ben niye haksız? Şimdi nerede benim eldivenler?
<laughs> elinde.
Yo. Elim nerede?
Elini göremiyorum işte. Zıpla.
Galiba giydim.
Zıpla.
Ya ne alaka zıplamam var? Kilere bakayım. Galiba kilerde.
Hangi kiler? Bizimkiler.
Bizimkiler. Ya ömürcek yok burada. Aha ömürcek yok.
<laughs> Ömürcek.
O bir şey verelim.
Yok galiba şurada. Ya aldık ya.
Kilere bak. İşte ben de oraya kilere baktım da. Kiler orası.
Ha şuradaki yere bak.
Şimdi o <laughs> gizli yere bakacağım. Galiba orada.
Bence de.
Çünkü başka nerede olacak örümcek?
Orada.
Sadece Emin'in yüzü gözüküyor. Benimki hiç gözükmüyor ya.
Ne alaka?
Demek ki kapıyı açtım zıplamayı.
Sanki benimki hiç gözükmüyor.
La ben niye zıplıyorum? Burada yok. Burada. Yok.
Dur ses duyarım.
İnsan şeylere bakmam lazım. Galiba ileride bir şey gördüm.
Hı?
Bu örümcek nerede?
Bir şey yok, bir şey yok. Oyun bayağı donuyor ya.
Donuyor.
Ya bu çıkmış dışarı. Bizim de içeri girmemiz lazım.
Geçin.
Çok zor ya.
Nereden bulacağız?
Örümcek kitabından bahsediyor.
Galiba evet. Ama bu yazmıyor ki.
Belki oradaki okuduğu kitaba bakarsın.
Bok yazıyor.
Tamam bir bakayım. Kitap burada.
O değil, diğer odadaki kitap.
Hangi o? Bu odaya girdi.
Aa, hani şurada geliyor. Aa, girmişiz.
İşte bak ben sana dedim.
Ben sana dedim.
Ağlama oyunu. Arkadaşlar ben şu an bulamadım. Bir sonraki videoda
Bitti, videoyu kapat.
Likelayın arkadaşlar.
tekrardan oynarız. Like atıp abone olmayı unutmayın.